Babaannen neler saklamış?
Hadi ara. Ara bakalım.
Babaannen saklamış.
Neredeymiş?
Hadi bul.
Ara. Minderlerin arasını ara. Orada değil.
Oyuncak değil.
Olsun uzasın az.
Ne saklamış Yiğithan?
Şeker sakladım.
Babaannem bir şey saklamış. Koltukta ara, koltukta ara.
Koltuk minderlerini kaldır.
Nerede koltuğa bak bakayım. Ara koltuk minderlerinin arkasına bak.
Kaldır.
Bak bakalım. Ay orada bir şeyler var. Oyuncaklar var. Yumurtalar.
Aa, boş.
Boş çıktı.
O değil benim sürprizim. Bir daha ara.
Ara bakalım başka ne var? Bakalım.
Bakalım onda var mı bir şey? O da değil. Bulamadı.
Boş çıktı.
Boş çıktı.
Başka yere bak, başka yere bak.
Gel hele. Gel. O mu saklamış onu?
Başka yere bak.
Aa, o da değil.
Çikolata adam. Hadi sen çikolata bul. O çikolata <laughs> değil ki, oyuncak. Yastıkların arkasına bak anneciğim hadi. Bak bakalım yastıkların arkasından çıkacak mı?
Orada da yok.
O, aa, buldu. Alkış.
Bak anneciğim.
Bakalım o neymiş? Ay, ay düştü. Kalk anneciğim.
Şemsiyeli çikolata.
Ay şemsiye çikolata çok güzel.
Aç babaanne.
Başka bir şey sakladı mı babaannesi?
Bir tane daha var. Onu da bul.
Bir tane daha saklamış.
Sonra sandalyende bak. Öbür tarafta.
Öbür koltuğa bak, öbür koltuğa. Orada yok.
Burada yokmuş.
Öbür koltuğa git anneciğim, karşıya git.
Bak bu tarafa gel.
Bak bak buradaki koltuktaymış. Gel bak bakalım.
Hadi ara bakalım.
Hadi bul.
Hadi minderlerin arasında.
Bul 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 bul.
Aa!
Aa, o neymiş bakalım. O da çikolata. Kornet çikolata. Çok güzel.
Şimdi gel burada aç onları.
Hadi gel açalım şimdi, otur sandalyene bakalım neymiş bunlar.
Ben de merak ettim.
Şurada bir tane şemsiyeli çikolata, bir tane de kornet çikolata varmış. Açalım onu bir. Aç bakalım anneciğim, nasıl açıyorsun?
Teşekkür ettin mi babaannene?
Şöyle açalım, dur. Yardım edeyim ben sana şuradan.
Konu, konu dondurma. Konu, konu dondurma.
Kornet, kornet çikolataymış. Ay çok güzel.
Konu, konu çok güzel.
Ay ne kadar güzel bir çikolata.
Al bakalım.
Hadi ye. Görüşürüz arkadaşlar. Yiğithan çikolatasını yesin.